Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte adrenalin ampul nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Adrenalin aşağıdaki durumlarda kullanılır. Kalp durması ve kardiyopulmoner reanimasyon, suni solunum, açık veya kapalı kalp kompresyonu fayda vermezse damardan sodyum bikarbonat verildikten sonra adrenalin damar içinde, kalp içine ve soluk borusuna verilebilir. Kalp durması gibi durumlarda adrenalin ampul kullanılabilir. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyet olunabilir. Kullanmadan önce zaten e, zaten bunu doktorunuzdan başkası zaten size karşı kullanamaz. E, kullanacağınız e, talimatlar zaten doktorunuz kendisi yapacağı için yetkili, yani e, yetkili birisinin yapması gerekiyor. Yetkili birisi yapabilir bu adrenalin ampulü. O yüzden zaten e, herhangi birinin yapabileceği bir türden ampul değil. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.